Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle sekizinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi ders kitabı on, on bir, on iki, on üç ve on dördüncü sayfaları işleyeceğiz. Konumuz kader ve kaza inancı. Çevrenizdeki insanlar kaza ve kader kavramlarını hangi anlamda kullanmaktadır? Bu konudaki gözlemleriniz nelerdir? Çevremdeki insanlar kaza ve kader kavramlarını genellikle kaderi kötülemek ve başlarına bir şey gelmemesi için dua etmek gibi durumlarda veya güzel kaderler olması için dua ederken kullanıyorlar. Aslında bu kullanımlar insanları ve bu konuda bilgi sahibi olmayan çocuk, genç gibi insanları yanlışa yönlendirmektedir. Kader ve din hakkında kötü kullanımlara yer vermek, din hakkında kötü bir izlenime sahip olmayı da beraberinde getirir. Bunun için konuşanlara dik- konuşanlara dikkat etmek ve sevdirme yönlü olmak gerekir. Biz rüzgarı aşılayıcı olarak gönderdik ve gökten bir su indirdik de onunla su ihtiyacımızı karşıladık. Biz bunları yapmasaydık siz onu depolayamazdınız. Gecede olan onlar için bir delildir. Biz ondan gündüzü sıyırıp çekeriz de onlar karanlıklara gömülürler. Güneş kendisi için belirlenen yerde akar. İşte bu aziz ve alim olan Allah'ın takdiridir. Yukarıdaki ayetlerde hangi yasalara işaret edilmektedir? Yukarıdaki ayette bitkilerin üremesi, yağmur yasası, gece ve gündüzün ardınca gelmesi ve güneş sistemi bu yasalarına dikkat çekmektedir. Gerçekten de teknoloji ve bilim bu kadar ilerlemesine rağmen bu sistemi açıklayacak bir söz bulunmaz. Nasıl olduğu hakkında bilgiler olsa bile sonsuz bir gücün olduğu da bu noktada kesindir. Güneşin ve gezegenlerin hareketi bunu sistematik olarak yapmaları gerçekten şaşılacak bir şeydir. Bu bir yaratıcının işidir. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından bizlere yazabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.